Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi 8505 kupa olduk. Bir de şansa bala Piper çıkardım. Nani çıkardım, Bea çıkardım. Böyle. Bazı karakterleri 15 rütbe yaptım. Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şu kutu bak, şundan mı ne şey çıktı arkadaşlar, ya da şundan mı ne Piper çıktı. Çok mutluyum. O yüzden hemen bir geçelim. Bu arada kaç gündür video atmadığımın farkındayım. Yani canım çok sıkılıyor.
Come get it.
Atamıyorum video. İşlerim oluyor derken
Come get it.
Beyler, beyler, beyler. Bu arada oyunun sesini kısayım. Telifi yemeyelim. Şimdi. Bence güç ligi. Beyler, beyler, beyler. Bir sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın. Tıkarım gerçekten. Beyler, beyler, beyler. Bir sakin olun lütfen. Fazla boş yapmayın. Evet, giriyoruz. İnşallah bugün girecek arkadaşlar. Girdi. Tamam. Bak. Çok hızlı yazar. Bi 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 o. Çok zor. Çok zor. Oğlum çok büyük harita. Hiç oynamadım. Çekilin şuraya çekeceğim.
Stick a fork in me. Let's see what's buzzing.
Nasıl yani?
Beyler boş yapmayın.
Oh, my stars.
Lan orada ne oldu? Benim haberim yok.
Give me some sugar.
O yüzden hemen hemencik götür. Hemencik şuraya bir tane çok güzel.
Stick a fork in me. I'm done. You're welcome.
Beyler beyler beyler. Sakin olun lütfen. Daha fazla boş yapmayın. Gel gel gel.
Well, I
Oley. Bitti. Ya işte böyle güzel oyun.
I'm sugar and spice.
Kupa hırsızlığı. Kupa hırsızlığı. Evet, kupa hırsızlığı. Ben hırsızım. Kapı hırsızlığı. Ben hırsızım.
Come get it.
Burada koltuğun şeyi la.
I'm sugar and spice.
Koltuğun şeyi işte neyi. Bak sağları işe yarıyor. Bir de Edgar işe yarıyor. Kendi kendine ultisi doluyor ya.
Mind your manners.
İşte o doldukça. Böyle böyle.
Oh, my stars.
O beni öldürdü. Ben de onu öldürdüm. Çok saçma bir şey oldu. Adamsınız. Adamsınız. Gitti.
Oh, my stars.
At at. Aferin. İşte böyle. Ya benim güzel saçmam. Bi bi bi. Bir tek lütfen. Daha fazla boş yapmayın. Bu arada
This ain't my first rodeo.
konuşmayı unuttum ki. Kanalıma abone olmayı olup bir de like atmayı unutmayın. Bir 30 like gelir ya. 29. 20 like. Hadi 20 like. 20 like. 20 like. Like, like, like. Like.
Stick a fork in me. I'm done.
Like için seni öldür.
This ain't my first rodeo.
Beyler beyler beyler.
Stick a fork in me. I'm done.
Mesela.
Wham bam, here comes Pam!
Give me some sugar.
Oy, çok zor kurtuldum. Video alıyorum ya. Güzel genelde. Ben bot muyum acaba? Allah ya ultisi varmış ya.
Stick a fork in me. I'm done.
Hayır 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 hayır.
Goodness gracious.
Bilmeci.
This ain't my first rodeo. You're welcome.
Allah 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 Allah
Wham bam, here comes Pam! Oh, goodness gracious.
Sen adam.
Bam, here comes Pam! Keep it frosty. Give me some sugar. Stick a fork in me.
Ne oldu az önce ya? Ben bir şey anlamadım.
Oh.
Hayır.
This ain't my first rodeo.
Hayır. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay. Seviliyorsunuz. Bye.